Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel değişik bir örgü modeli hazırladım. Yazlık kışlık olarak çalışabileceğiniz güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Çok kolay ve çok çabuk ilerleyen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi bu güzel modelimizin de tekrar çalışarak sizlerle paylaşmak istedim. Modelim için ilmeklerimi atarak başlamak istiyorum. Örneğim ipinden dolayı çok belirgin göstermediğini düşünüp farklı bir renk seçeneğiyle açık e, gri bir tonla tekrar çalışıp ve hatta kalın şiş çalışarak modelimi sizlere tam detay göstermek istiyorum. Modelimiz altı artı üç katlarından oluşuyor. Bunu da buradan belirtmek istedim. dört buçuk no şiş kullanıyorum. Şu anda elimdeki kalın bir şiş e, ve ipim de kalın olduğu için bu şekilde bir şiş tercih ettim. Hemen ilmeklerimi tersten bir sıra rahatlatmak adına ilmeklerimi daha rahat kullanmak için bu şekilde deniyorum. Zaten örneğimizi de ön kısmından, e, ön yüzünden kurulumunu yapıyoruz. O yüzden bu şekilde çalışalım. Evet arkadaşlar, modelimiz için ilmeklerimi attım. Kenar ilmek olarak bir tane kullanıyorum. üç tane e, ilmeğimden iki ilmeğin arasından ilmek aldım. Bir tane doladım. Tekrar ilmek çıkardım. üç tane ilmek düz olarak örüyorum. Tekrar modelimi ayıracak olan üç tane haroşa görünümü ilmeğimi üç tanesini ördüm. Tekrar ne yapıyorum? iki ilmeğimin arasından ilmek çıkardım. Bir tane doladım ve üç ilmeğimi üçünü birden kapatıyorum.
üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar kalan üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arka yönüne geldim. Arka yönünde kenar ilmeğimi aldım. Hiçbir işlem yapmadan direkt bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ta ki örneğimin bir bölümü bitinceye kadar bu şekilde sadece hiçbir işlem yapmadan örüyorum. Takip ederseniz sonuna doğru modelimin diğer de-, değişim yönünde arka yüzünden kurulumu yapıyorum. Onu da görmenizi isterim. Sonuna kadar izlemeyi devam edin. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir çalışma yaptım. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. üç ilmeğim vardı. üç ilmeğin arasından yine iki ilmek alarak bir doladım ve üç ilmekten üç ilmek çalıştım. üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. üç tane modelimi ayıran ilmeğimi de üçünü ters olarak ördüm. Tekrar çalıştım. Tekrar üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeklerimi, yani modelimi ayıran ve bundan sonra devam eden kısmı üç tane ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi aldım ve hiçbir işlem yapmadan sonuna kadar ters örgü örüyorum. Kendimce uyarladığım bu güzel modeli umarım beğeneceksiniz arkadaşlar. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Modelim bu şekilde bir, iki, dört tane ilmeğimi, hatta üç tane yaptıktan sonra farklı bir teknik, yani modelimizin yerini değiştireceğiz. Hemen onun için bu sıramı örmek istiyorum. üç tane ters. Yine aynı şekilde üç ilmek doladım. Tekrar üç tane ilmeğimi düz örüyorum.
Arka yönüne geldim. Arka yönünde yine ilmeğimi aldım örmeden. Diğer ilmeklerimi hepsini ters olarak örüyorum. Hızlı geçiş yapıyorum çünkü ters örgü e, bildiğinizi düşünüyorum. Evet, ön yüzüne geldim. bir, iki, üç, dört tane haroşe e, ilmeğimiz olduktan sonra buradaki yerlerini değiştireceğiz. Değiştirirken bu yönü yine bu yönüne bakacak şekilde olması için nasıl yaptık onu göstermek istiyorum. O yüzden modelimin sonuna kadar takip etmeyi, yani ben bu örneği biliyorum ve ben bu örneği kendim yaparım diye düşünmeyin. Çünkü bu e, buraya geçmesi için farklı bir teknik uyguluyorum. Onu da şimdiki geçtiğim sıradan sonra, yani şöyle bir, iki, üç, böyle baktığımda bir, iki, üç, dört tane haroşa ördükten sonra modelin yerini değiştiriyorum. Bunu da e, isterseniz daha da uzatabilirsiniz. Hani dört değil altı olarak da yapabilirsiniz. Ama ben dört olarak uygun gördüm. Modelde de duruşu güzel duruyor. Renk olarak arkadaşlar e, tasarım ya da düşünceyle modellerde farklılık yaratmak için elime geçen ilk ipimi e, kullanarak yapıyorum. O yüzden bazı örneklerde modellerimi göstermiyor olabilir. E, buna takılmayın, sadece örneğin duruşuna bakarak modelleri örebilirsiniz. Örneklerde renk zaten çok önemli. Ne demiştik arkadaşlar? Buradaki yönünü değiştirmek istiyorum. Hemen ne yapıyorum? üç tane düz olan ilmeğimi iyi takip ederseniz buradaki görseli buraya da aynı şekilde yansıtmak istiyorum. Arkadan ilmek uzattım. Bir doladım. Ters olarak üçünü birden kapattım. Yine ters örgümü örmeye devam ediyorum. Diğer kalan ilmeklerimi. Sadece bakın buradaki şöyle göstermek istiyorum. Şöyle baktığımızda bakın bu taraftaki ilmeğimiz bu tarafa döndü. Ama aynı yönde çalışmış olsaydık bu sefer bu ilmekler içe doğru gelecekti. O yüzden ikisinin karşılıklı gözükmesi için bu şekilde çalışıp değerlendirmek istedim ve gerçekten de daha güzel oldu. Ne yapıyorum? üç tane ilmeğimi arkadan ilmek çıkardım.
Bir doladım, üçünü birden kapatıyorum. Ön yüzündeki düz olarak çalıştığım ilmeğimin ters olarak çalışıyorum. Bu çalışmamı ters olarak örüyorum. Ön yüzüne geldim. Bakın. Şimdi ön yüzüne geldim. Ön yüzünde bir, iki, üç. Yine bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şöyle düşünelim. Bunu arka yüzünden düz olarak örüp ön yüzünden çalışma yapıyorduk. Bunu arka yüzünden çalıştığımız için ön yüzünden düz olarak örüyorum. üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bunları düz ilmek olarak çeviriyorum. Bunları da yine düz olarak örüyorum. Çünkü arka yüzünden yine çalışmamızı yapacağız. Diğer ilmeklerimi ters olarak ördüm. Görmüş olduğunuz gibi ilmeğim ve modelimiz bu iplikte daha güzel gösterdi. Hemen arka yönüne geldim. Ne yapıyorduk? Kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi ördüm. Burada bakın bu ilmeğimizi çalışıyordum. Arkadan iki ilmek arasından gelip bir ilmek çıkardım. Bir doladım ve üç ilmeği üçünü birden kapatıyorum. Diğer kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Pardon, ters olarak örüyorum. Burada üçlü grup olarak çalıştığım ilmeklerden ikisinin arasından ilmek çıkardım. Bir doladım ve üç ilmeği birden kapatıyorum. Diğer kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yani örneğimi ters olarak ördüğümde bakın bu şekilde modelim değişmiş oluyor. Yani buradaki ilmeklerimi buraya taşımış oldum. Ama eğer ki ben ön yüzünden burada yaptığım gibi burada yapmış olsaydım görseli daha farklı olacaktı. Hemen bir iki sıra daha örüp sizlere net olarak göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bakın renkle e, daha farklı görmüş oldunuz. Şöyle bakın, bir, iki, üç, dört sıra ördük. bir, iki, üç, dört örnek ördük. Şimdi modelimizin yerini değiştirmek istiyorum.
Kenar ilmeğini aldım. Bir doladım, iki ilmekten bunu çalıştım ve diğer ilmeğimi düz olarak üçlü ilmeklerimi ördüm ve bu şekilde yerleri değişmiş oluyor. Arkadaşlar umarım modelimi beğeneceksiniz. Ee, farklı bir görseli vardı bu çalışmamda ve ben de bu şekilde değiştirip kendimce uyarladım. Bu güzel modeli göstermek istedim. Umarım memnun kalacaksınız. Bu sıramı tamamlayıp yerlerini değiştirdiğini görmüş olalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi yerini değiştirdim. Buradaki ebatını sizler daha farklı e, uzatabilirsiniz ya da kısa yapabilirsiniz. Sizlere bırakıyorum. Modelim bu şekilde ilerliyor. Modelimin sonuna geldim. Diğer farklı değişik örgü modeller için yine sizlerin karşısında olacağım. Tekrar modelime dönmek istiyorum. Bakın modelimiz bu şekilde ama her renk, her e, model, e, her iple güzel göstermediğinin burada sizlere bahsetmek istedim. Bu güzel modelimin de sonuna geldim. Diğer farklı yine tarz örgü modelleri hazırlamak için kanalımda olacağım. Beni takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi seyirler.